Merhaba arkadaşlar. Merhaba Doğa Nil. Nasılsın?
İyiyim.
E, iyi misin?
Hı hı.
Şimdi çok güzel bir haberimiz var. E, biz çok güzel bir oyuncak aldık. Ne aldık?
Ya niye oyuncak almayı söylüyorsun anne?
Evet ama kutu açılışı yapacağız. Şimdi sizin için bir kutu açılışı yapacağız. Ne açılışı yapacağız?
Ama ilk güzel olmayandan baş.
İlk güzel olmayandan başlayalım. Bakın öncelikle bir Kuromi suluğu aldık.
Bir tane
Evet çok güzel bence, bunun nesi güzel değil.
Hayır, çünkü küçük.
Ama asıl kutu açılışımız bu değil. Göster bakalım. Haydi bakalım ne olduğunu.
Bu dostum.
Orada dursun. Gerçek kutu açılışımızı gösteriyoruz şimdi.
Ama anne göstermek istemiyorum.
Ay çok heyecanlıyız. Bu da neyin nesi? Doğa Nil, bu da nedir? Söyler misin bize?
Göstermek istemiyorum.
Hadi göster. Göster artık. Göster. Bakın çocuklar ne aldık? Monster High. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Ha, nereye gittin? Bize gelip şu Monster High kutusundan açabilir misin lütfen? Hadi arkadaşlar bekliyorum.
Merhaba açarım.
Doğa'nın Monster High'ı açmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım nereden açmaya başlayacaksın?
Hmm. Şuradan mı? Nereden açsam?
Doğa'ya biraz yardım etmemi ister misiniz çocuklar?
Dur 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 dur. Nereden açacağım?
Dur diyor, ben diyor başarırım diyor. Açarım diyor.
Şuradan.
Hadi bakalım.
Nereden açılıyor bu?
Oradan açılması lazım.
Hı.
Ben sana bir yardım edeyim iki dakika. Durun, kutunun en azından kapağını aç. Evet, şimdi merakla beklenen kutu açılışı başladı. Doğa Nil kutuyu açıyor. Hadi bakalım. Doğa Nil açtın mı? Hoppa! Evet işte Monster High'ımız içinden çıktı. Şöyle bize de orada bir göster de tam olarak net bir görelim.
Evet.
Evet çocuklar, bakıyorum neler varmış bunun içerisinde. Görüyorsunuz Monster High'ın burada bir çantası kendisi. Bir çantası daha.
Veren.
Böyle bacaklar. Ay çok güzel bu.
Anne verecek misin?
Tamamen açalım. Al bakalım Doğa Nil.
Ver.
Al bakalım.
Dur.
Evet.
Ben bunu ilk çıkarayım.
Ay evet Doğa, göstermeye başlayabilirsin bize neler çıktığını.
İlk.
Ben Doğa Nil'e biraz yardım ettim çünkü kutu çok zor açılıyor değil mi anneciğim?
Evet. Ay ben gösteriyorum.
Gerçekten. Hadi göster bakalım. Öncelikle ufak bir yazımız çıktı. Bu yazının ne anlama geldiğini çok bilmiyoruz ama güzel.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Ne yazıyor? Bakıyorum ben hemen bakayım. Ay, Dracula, Dracula.
Aa, bu Dracula.
Aa evet bu vampir bebek. Bebeğimizi göster hadi o zaman bize Doğa Nil.
Hayır, ilk küçükleri göstereceğim, sonra büyük.
Tamam, ilk küçükleri göstersen sonra büyükleri göstersen.
Bu önde dursun.
Evet en başta şöyle bir yazı çıktı. Dracula.
Gösteriyorum. Gösteriyorum. Yine kiss çıkaracağım.
Göster. Evet görüyorsunuz artık bu.
Bence Dracula'nın doğum günüsü.
Ne?
Anne.
Özür dilerim.
Dracula'nın doğum günüsü bence.
Dracula'nın doğum günüsü bence diyor. Bakayım.
Bir parti davetiyesi.
Göster. Evet e, kıyafetini giy ve gel diyor. Saat on altıdan.
Gösteriyorum. Ama Bir şey göstereceğim.
Evet, şimdi evet onun bir yelpazesi var değil mi?
Aa!
Bir yelpaze çıktı. Şöyle bir yelpaze çıktı içinden çocuklar. Çok tatlı bir yelpaze. Yelpazeyi de buraya koyalım. Evet, bu da yelpazesi.
Yelpazede bir şey yapmıyor.
Hmm.
Ben bu taraftan çıkarmak istemiyorum, bu taraftan çıkar.
Hadi bakalım o taraftan çıkar Doğani. <gasps> Evet, bu ne böyle bir kutucuk çıktı. Bu kutuyu da açtığımızda içinden bir yüzük mü bu?
Hayır.
Ne?
Kolye. Hı hı.
Kolye mi? Bir kolye çıktı. Çok tatlıymış bu kutuyu biraz.
İçine koyacağım.
Evet.
Çünkü içine koymamız gerekiyor. Kutuya da koyalım.
Tamam, şu kutuyu bir daha çekelim. Çok güzel. Ben bayıldım bu kutuya.
Güzel bir şey gösteriyorum bu sefer.
Harika. Ne göstereceksin? Wow, bu bir el çantası. Bakayım şöyle elime koy. Tam netleyelim. Bakın çocuklar, bu da bir el çantası. Evet, çok güzel.
Anne şu anda gösteriyorum.
Tamam. Son bir tane daha var. Ne var bu? Aa, bu da neyin nesi?
Balon.
Bu bir balon mu?
Evet, doğum günü.
Evet, bu onun doğum günüsünün uçan balonu. Değil mi? Bakalım, uçan balon. Oo, çok güzel. Ne olmuş bu, yaşı mı? bin altı yüz yaşına mı girmiş acaba?
Evet.
bin altı yüz yaşına girmiş anladığım kadarıyla. Ben onu saat zannettim. Doğum günü de saat e, birde sanırım. Çok güzel. Bu bir uçan balon. bin altı yüz yaşına girmiş bir bebek var elimizde. Bir vampir, bir Drakula, bir Vampirella. Hadi Vampirella'yı gösterelim.
Nampilleri
Ben bayıldım. Bakın bu da balonumuz. Evet. Hadi bakalım. Son şey, bebeğimizi gösteriyoruz.
göstermek istemiyorum çünkü çok güzel.
Çok güzel ama göster, arkadaşların da görsün. İşte gerçekten bebek harika.
Ama şimdi videoyu birazcık daha uzatmamız gerekiyor çünkü kolyesini takacağız.
Evet, kolyesini takalım. Dur ben son kez bebeği tamamen bir göstereyim de onlara. Çocuklar, bebeğin kıyafetleri bakın o kadar güzel ki tipine bakar mısınız? Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Topuklu ayakkabıları da çok güzel.
Bayıldık.
Ben bunlarla hemen oyun oynayacağım.
Ayakkabıları da çok güzel. Hı hı.
Hemen oyun oynayacağım.
Doğa kolyesini de taksın. O videomuzu da artık burada sona erdireceğiz.
Kolyesini takamıyorum bak.
Neden kolye değil çünkü o. Bilezik mi acaba? Dur bir dakika bakacağım.
Bilezik.
Bileziktir. Evet. O bir doğum günü hediyesiydi bence. Taktın mı? Evet, Doğa bileziğini takıyor şu anda.
Bilezik diye şuraya takayım.
Bakın koluna taktık.
Şurada.
Çok güzel oldu. Aa, çok güzel. Evet çocuklar, Doğa ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay çocuklar, bay bay.